Luli.
Saklambaç. Scruffy çok acıkmıştı. Mutfağa gidip bir şeyler yemeye başladı. Harika dedi. Çok güzel bir yemek. Duyduğuma göre saklambaç oynamak gerek. Scruffy hav hav dedi. Gelip benimle oynayın. Ve aniden beş arkadaşı yanına geldi. Kanguru, penguen, kurbağa, fare ve sevimli kaplumbağa. Ne güzel, hoş geldiniz arkadaşlarım. Saklambaç oynamaya ne dersiniz? Hep bir ağızdan evet seviniriz dediler. Çünkü saklambaç keyifli bir oyundur. Köpek Scruffy ona kadar saydı. Bunu yaparken de gözlerini kapattı ama bunun kolay olmadığını anladı. Bütün arkadaşları çevreye dağıldı. Mutfakta saklanacak uygun bir yer aradılar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Acaba neredeler? Arayıp bulmalıyım. Buzdolabının ardındaki kim olabilir? Penguenmiş. Bakın gördünüz mü? Harika, aferin bana. Bir arkadaşımı buldum bile. Ama acaba diğerleri nerede? Hmm, görebiliyor musunuz? Tezgahın üstündeki kasenin ardındaki kim? Bakın fareymiş, onu da buldum. Yaşasın, ikisini de buldum. Ama acaba diğerleri nerede? Hiçbir fikrim yok. Şu masanın altındaki acaba hangisi? Bu bizim zıplayan kanguru, gördünüz mü? Seni buldum. Şimdi üç oldunuz. İyi köpek Scruffy çok mutlu oldu. Ama acaba diğerleri nerede? Nereye saklandılar?
Çöp kutusuna baksak mı acaba? Bakalım ve emin olalım. Bakın kaplumbağa oradaymış. Bulunmaz sandı ama bulundu. Scruffy zıplamaya başladı çünkü çok keyiflendi. Yaşasın! Ama benim beş arkadaşım vardı. Sizce kurbağa nereye saklandı? Scruffy ve dört arkadaşı aramaya başladılar. Acaba kurbağa mutfakta nereye saklandı? Ve aniden herkesin yüzüne birer damla düşmeye başladı. <laughs> Çok komik bir durum bu. Scruffy de gülmeye başladı. Mutfakta biri mi yıkanıyor? Lavaboya bakın. İçinde biri var. Bakın onu buldum. Bu bizim kurbağa. Hepsi birden yaşasın dediler ve el çırptılar. Scruffy hem güldü hem de yaşasın dedi. Beşinizi de buldum. Tüm arkadaşlarımı buldum. Yarın da saklambaç oynayalım. Saklambaç.